Bir Konu Bir Konuk programından herkese merhabalar. Bu haftaki programımızda Kahramanmaraş'ın turizmini konuşacağız. Tabii turizm olunca da Kahramanmaraş İl Kültür ve Turizm Müdürü Seydihan Küçükdağlı'yı ağırlayacağız. Evet Küçükdağlı, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Sayın Baykut. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler, bu hafta hem Kültür ve Turizm Haftası olması hem Kahramanmaraş'ın turizmini konuşacağız. Evet Sayın Müdürüm, öncelikli olarak bu haftaya değinecek olursak, Kültür ve Turizm Haftası'nı değerlendirecek olursak Kahramanmaraş'ta neler yapılıyor?
Evet. E, biliyorsunuz ki Türkiye'de her yıl on beş yirmi iki Nisan tarihleri arasında Turizm Haftası e, münasebetiyle e, hem e, ülkemizin e, birçok yerinde hem de Kahramanmaraş'ta e, bir dizi etkinlikler gerçekleşiyor. E, bunun amacı tabii ki turizmin e, istihdam noktasında, kalkınma noktasında, ekonomik katkı noktasında, yeni projeler noktasında e, geçmişteki yapılan faaliyetlerin bugün değerlendirilmesi ve geleceğe yönelik daha farklı, daha e, geniş, daha büyük projeleri nasıl gerçekleştiririz noktasında bir tekrar gündem oluşturmak, tekrar bir değerlendirmeyi dikkate almak suretiyle toplumun algısını bir kez daha bulunmuş olduğu, yaşadığı kentin kendine ait olan değerlerin turizm aracılığıyla bir kez daha gündeme taşınmasını sağlamak. Dolayısıyla bugün Turizm Haftası etkinlikleri başladı iki bin on altı yılı için. Ee, sabahleyin e, çelenk töreninden sonra valilik makamı ziyaretiyle ve saat on dörtte Necip Fazıl Kültür Merkezi'ndeki e, kutlama programıyla e, öğrencilerimizin yarışmalarda e, başarı, başarıları sonrasında almış oldukları ödüllerin takdimiyle başlamış oldu. Yarın turizm sektörü çalışanlarına, yine pazartesi günü halkımızdan özellikle ev hanımlarına yönelik e, Maraş mutfağının çok önemli değerlerinden olan mimbar konulu bir yemek yarışması var. Devamında en güzel Kahramanmaraş fotoğraflarından oluşan bir fotoğraf sergisi açılışı var hafta münasebetiyle ve bu yıl aslında en iyi, en güzel, en verimli etkinliklerinden biri olacağını düşündüğümüz, geçmiş yıllarda da benzeri faaliyetler gerçekleştirmiş olduğumuz Adana, TÜRSAB'ın Adana ve GAP Bölgesel Yürütme Kurulları'nın Kahramanmaraş'a gelmek suretiyle burada sabah dokuzdan akşam geç saatlere kadar, e, tabii ki biz burada aslında konaklamak, konaklatmak istedik onları. Ama onlar e, turizm haftasındaki kendi etkinliklerinden dolayı e, mutlaka e, bir günübirlik bir ziyaretin dahi kafi olacağını düşündüler. Biz de bu bağlamda e, kısmet olursa onları misafir edeceğiz. Kahramanmaraş'ı, Kahramanmaraş'ın e, son yıllarda e, yapmış olduğu hamlelerle hem şehir merkezinde hem şehrin diğer e, değerlerinin e, tabii ki gö- göremedikleri yerleri e, materyallerle veyahut da sunularla e, yeni gelişmeleri de göstermek, takdim etmek suretiyle inşallah e, onların özellikle kültür turizmi üzerine tur operatörlerinin, e, acenta sahiplerinin, seyahat ajantalarının TÜRSAB aracılığıyla Kahramanmaraş'a e, hem e, kent turizminin hem bölgesel turizm noktasında e, muhakkak dikkate alınması gerektiği, değerlendirmesi gerektiği e, için e, önemli olduğunu düşünüyoruz. Ben nitekim yine e, haftanın kutlamaları çerçevesinde bir farklı etkinlikte kısmet olursa Nisan'ın son haftasında olacak. E, blog yazarları e, Doğaka tarafından Kahramanmaraş'a davet edildi. İnşallah onlarla birlikte aynı zamanda otuz, otuz Mayıs'ta da Başkonuş'ta özellikle doğa turizmi kapsamında, çadır ve karavan turizmi kapsamında e, dışarıdan gelecek misafirlerle bir yüz yüz elli kadar e, bir misafirle birlikte bir kamp gerçekleştirecek. E, bunlar tabii ki biraz e, katılımcılar da hem tanıtım noktasında hem aktivite noktasında ve Kahramanmaraş'ı sunma noktasında e, önemli olduğunu düşünüyoruz. E, bunu önemli olan e, üç yüz altmış beş gün yani on iki aya e, yaymak için çaba sarf ediyoruz. İnşallah e, bu vesileyle etkinliklerimizde daha sonrasında daha farklı çalışmalarda devam edecek.
Evet Sayın Müdürüm, tabii bakış açınıza göre değişir ama Kahramanmaraş gerçekten de tarih turizmi olsun, doğa turizmi olsun, termal turizmi olsun bu alanlarda çok gelişmiş bir şehir. Ee, ön planda bir şehir. Türkiye iller arasında parmakla gösterilecek bir şehir. Ee, bu işinizi zorlaştırmıyor, zorlaştırıyor mu bilmiyorum ama bu konulara da geleceğiz. Geçtiğimiz günlerde Kahramanmaraş'ta turizm çalıştayı düzenlendi. Bu turizm çalıştayını değerlendirecek olursak Kahramanmaraş'a artıları eksileri ne olabilir?
Kesinlikle e, çalıştayların çok önemli projeler olduğunu, e, Sayın Bakanımızın e, geçmiş yıllardan bu tarafa Kahramanmaraş için e, değişik alanlarda gerçekleştirmiş olduğu e, bir e, projedir çalıştaylar. Nitekim e, bakanlık makamının e, himayelerinde ve riyasetinde e, ve talimatlarıyla e, dokuz Nisan günü geçtiğimiz hafta sonu e, Kültür ve Turizm Çalıştayı elimize gerçekleştirildi. Tabii ki uzun bir çalışma süreci, altyapı süreci, e, bakanlığımız merkez birimlerinde e, yapılan hazırlıklarla, genel müdürlerimiz aracılığıyla, ildeki yapılan hazırlıklarla bir bütün halinde e, veriler, yani Kahramanmaraş'ın mevcut durumunun, e, gerçekleştirilen faaliyetlerin ve bu doğrultuda e, asıl e, amaç hedef tabii ki e, planlanan projeleri, yani daha neler yapılması gerektiğini e, bir bütünlük kapsamı içerisinde hem e, akademik bir gözle hem E, bilimsel e, bir disiplinle e, ve geleceğe yönelik daha öncelikleri ön plana almak suretiyle, e, önceliklerden başlamak suretiyle, yoksa hiçbir zaman biliyorsunuz ki ne kişi için, ne kurum ve kuruluşlar için, ne de bir kent için, ne de bir ülke için e, tamam biz artık bunları yaptık, tamam bundan sonrası diye bir şey yok. Sü- Sürekli daha ilerisi, daha ilerisi, daha ilerisi var. Kahramanmaraş'ın da inşallah biz iki bin on altı yılı itibariyle ki nitekim hakikaten çok hummalı, çok e, çok kapsamlı bir çalışma sürecine girdik hep beraber, hep birlikte. E, inşallah çok daha iyi e, sonuçlar ortaya çıkacaktır. Nitekim Çalıştay'ın raporu bakanlığımızda hazırlanacak sonuç raporu. O bir aynı zamanda e, az önce ifade etmiş olduğum disiplin içerisinde bir eylem planı olacak. E, nitekim aslında bu zaten Çalıştay öncesinde de Sayın Bakanımızın talimatlarıyla harekete geçmiş e, çalışmalarla e, bir noktada e, daha işte e, kısa, uzun, orta ve uzun vadeli çalışmalarla inşallah tabii ki Kahramanmaraş için çok daha iyi sonuçlar ortaya çıkacaktır.
İnşallah müdürüm, biz de bunu temenni ediyoruz. Evet Sayın Müdürüm, tabii sizin döneminizde Kahramanmaraş Müzesi dışarıdan gelen turistlerin, turistlerin hem yerli hem dışarıdan gelen turistlerin ziyaret edebileceği güzel bir mekan oldu. Bunun yanında Germenika'da büyük bir çalışma var. Bu çalışmalar hakkında bilgi verir misiniz?
Ee, Kahramanmaraş'ın arkeolojik bir kent konumunda olması, yani arkeolojik bulguların, verilerin çokluğu, e, tabii ki tarih kenti Kahramanmaraş, bir kültür kenti Kahramanmaraş, bir edebiyat kenti Kahramanmaraş. E, bu, bu doneler, bu olgular Kahramanmaraş'ı kültür turizmi destinasyonunda ön plana çıkarıyor. E, evet, Kahramanmaraş Müzesi'nin e, bugün itibariyle geçmiş yıllardan kalan e, bir ek inşaatının tamamlanmış olmasıyla yedi salondan ibaret ve bahçe teşhir tanzimiyle bir bölgede iyi bir müze noktasına geldi. Arkeoloji Müzesi şu anda tamamen Kahramanmaraş Müzesi ve e, talep görüyor. Özellikle e, Maraş Aslanı, Maraş fili diye ifade ettiğimiz üç bin beş yüz yıllık antik fil, tabii ki Germenikya mozaikleri e, Kahramanmaraş Müzesi'ni de ön plana çıkaran, müze ile birlikte e, Kahramanmaraş'a ait olan bir e, bu üç birbirinden farklı değerle e, aynı zamanda yaşayan müze noktasında, yani modern teşhiriyle işte şehrimizde geçmiş yıllarda gerçekleştirilen kazı alanlarından canlandırmaların bulunduğu, e, sikkelerin bulunduğu, kronolojik eserlerin bulunduğu, taş eserlerin bulunduğu, mozaiklerin bulunduğu birbirinden farklı konseptlerde yedi ayrı salonla hizmet veriyor. iki bin on iki yılında tekrar hizmete açıldı. sekiz buçuk yıl kadar süren bir çalışma sonrasında.
Germenikya mozaikleriyle ilgili e, geçmişten beri gelen iki bin yedide, iki bin dokuzda ve iki bin on birdeki e, farklı çalışmalar sonrasında harekete geçen bazı şeyler vardı. Tabii ki tespit yapıyoruz, tescil yapıyoruz, kamulaştırma yapıyoruz, kazı çalışmaları yapıyoruz. E, bilimsel ve akademik e, çalışmalar, tanıtım çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Ancak e, tekrar e, Allah'a şükürler olsun ki e, inşallah e, bu dönemde Sayın Bakanımızın e, özellikle Kültür ve Turizm Bakanı olmasından e, bu tarafa e, özellikle kamulaştırmada çekmiş olduğumuz ödenek sıkıntılarını e, geçmiş olmamızla birlikte işte Ocak ayı iki bin on altı yılı, iki bin on beş yılı Aralık ayı sonu ve iki bin on altı yılı Ocak ayı itibariyle kamulaştırmalarda e, inanılmaz bir ivme kazandık. Şu anda e, elli küsür, elli üç kadar parselin Germenikya mozaik alanında kamulaştırma çalışmaları devam ediyor. E, on sekiz parselin kamulaştırmasını daha önce tamamlamış idik. E, ancak hemen yedi parselin e, daha kamulaştırması, tapusu alındı, tahsisi gerçekleşti. Diğer e, on parselin hemen e, dava süreciyle birlikte tapuları teslim edilecek. Bu arada birinci ve ikinci öncelikli olarak belirlemiş olduğumuz iki adayı e, bu yıl itibariyle üzerinde bulunan e, on sekiz parselin kamulaştırmasını, e, kamulaştırmasını ve üzerindeki yapıları kaldırarak kazılarını yapmak suretiyle onları kısmet olursa belki bu yıl sonuna kadar yetişir mi bilemiyorum ama iki bin on altı sonuna, ama e, en azından iki bin on yedi yılında bir teşhir tanzimle, yerinde teşhir tanzimle, bir de şöyle bir avantajımız olacak. Bu adaları açmakla önümüze çıkacak alanlarda Germenikya Antik Kenti'nin kente ait olan verilerden bazı bulgular elimize geçecektir, karşımıza çıkacaktır muhtemelen. Ve tabii ki mozaikler e, ön planda olmak suretiyle işte hep arzu ettiğimiz tüm Kahramanmaraşların da arzu etti ve e, bölgesel olarak da turizm noktasında da arzu edilen Arko Park olarak, yani bir açık hava müzesi olarak Kahramanmaraş'ta ziyarete açılması bekleniyor. Bu bağlamda çalışmalar gerçekleşiyor. Ve devamında işte kırk sekiz parselde e, hem mozaikler hem e, arkeolojik, arkeolojik değerler, bulgular, e, veriler elimize geçti. E, onlarda da e, vatandaşlarımızın birçoğu bekliyordu. E, yani aslında müracaatlar vardı, e, talepler vardı ama e, ödenek sıkıntısı olmaması nedeniyle oradan geri kalan işte kırk sekizin on ikisini kamulaştırmıştık parsellerden. otuz altı parselin daha kamulaştırma çalışmaları ivme kazanmış oldu. Pazartesi günü itibariyle de, yani üç gün sonra da E, inşallah kısmet olursa Büyükşehir Belediye'mizle birlikte e, şu anda tahsisini, kamulaştırmasını ve tahsisini bitirmiş olduğumuz e, parsellerde, e, daha önce mozaik çıkan alanlarda yıkımlarla beraber kazılara devam edeceğiz. Üniversitemizin arkeoloji bölümü bizimle beraber şu anda e, e, arkeolojik kazılara, e, kurtarma kazılarına dahil oldu heyet olarak. Bakanlığımızdan onun da e, onayı alındı. E, ve e, ödenek sıkıntısı, kazı ödeneği sıkıntısı yok. E, birlik ve beraberlik içerisinde Kahramanmaraş'ın e, Germenikya mozaikleri üzerine de bu çalışmaları bir noktaya gelecektir diye düşünüyorum. Çok kısa süre içerisinde. Ve nitekim yine e, Sayın Bakanımızın proje bazında bölgesel olarak işte Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa ve Hatay'da bulunan mozaiklerle birlikte bir mozaik yolu, e, bir e, böyle bir bölgesel bir turizm destinasyonu düşünülüyor mozaik yolu kapsamında. Bunun da e, yine hem Kahramanmaraş hem de bölge turizmine katkısı olacağını düşünüyorum.
Evet müdürüm, tabii Germenikya büyük bir proje. Çalışmaları da devam ediyor.
Evet, evet, uzun vadeli bir proje.
Kahramanmaraş, evet, Kahramanmaraş Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak başka var mı projeleriniz, yürütmekte olduğunuz veya başlamak istediğiniz?
Şimdi devam eden kazılarımız var. Sadece Germenikya mozaikler üzerine değil, Kahramanmaraş'ta iki bin on altı yılı itibariyle altı kazımız mevcut. İki de e, kurtarma kazısı yapacağımız alan var e, bu yıl itibariyle. Bunların hemen hemen hepsinin hem bakanlık izinleri alındı hem ödenekleri belirlendi. E, heyetleri oluşturuldu. E, ve kısmet olursa genelde kazıları biliyorsunuz yaz döneminde gerçekleştiriyoruz. Çünkü e, akademik olarak e, üniversitelerin dahil olması, öğrencilerin ve e, akademisyenlerin katılımı Haziran'dan e, itibaren başlıyor. Haziran ortası itibariyle veya başı itibariyle Temmuz, Ağustos ağırlıklı Eylül ayı dahil olmak üzere kazı çalışmaları yapıyoruz. E, Elbistan'da Karahöyük kazılarımız iki bin on dört yılında başlamıştık. Devam edecek inşallah. Orada da büyük bir kamulaştırma e, içerisindeyiz şu anda. E, özveriyle çalışılıyor e, tamamen. E, tabii bu kamulaştırmalarda özellikle e, tapuyu alıp tahsis yaptırıncaya kadarki süreçte e, bir birçok e, çalışması çalışma gerçekleşiyor. Tek bir e, türlü çalışma değil. Onun için belki biraz ilk başlangıçta zaman alıyor gibi gözüküyor ama e, kısa sürede bayağı bir mesafe aldık. Ceyhanhöyük'te yine Elbistan merkezde e, Dulkadiroğlu Sarayı kalıntılarının olduğu ifade edilen ama ilk e, tes, tescilde e, orada bir höyük var şu anda. Orada yine bir otuzdan fazla parselde bir kamulaştırmayla kazı çalışmalarımız devam edecek. E, ona başlıyoruz inşallah yine.
E, Direkli Mağarası ve Keçe Mağarası, iki mağara kazımız var Gazi Üniversitesi'nden arkadaşlarımızın yürütmüş olduğu. Yine Domuztepe Höyük kazısı doksan beşte başlayıp e, iki bin on üçte Hacettepe Üniversitesi'ne geçmişti. Yine e, Hacettepe Üniversitesi'nden e, akademik destekle, katılımla inşallah e, kazılar devam edecek. Bunların e, yanı sıra e, Andırın Kabaağaç'ta ve Göksun Temurağa'da da yine kurtarma kazıları gerçekleşecek. Dolayısıyla e, bütün bunların ki Kahramanmaraş bu, bu konuda çok zengin, iki yüz küsür e, höyük olduğu, bundan seksen küsürünün tescilini gerçekleştirdiğimizi geçmiş yıllarda iki bin altıda başlayan yüzey araştırmalarından bu tarafa e, sık sık ara sıra e, hatırlatıyoruz belki ama çok zengin bir kent Kahramanmaraş bu konuda. E, mozaikler Kahramanmaraş'ın her tarafında var. Bu da biraz e, tabii ki son yıllarda e, özellikle de işte bu e, dönem itibariyle kısmet olursa akademisyenlerin de akademik camianın da bu zenginliği, e, yani altyapı zenginliği, e, arkeolojik değerler zenginliği onların da Kahramanmaraş'a cazip bakmasına e, sebep oluyor. E, biz de gerekli teknik çalışmaları, altyapı işte bunların e, oluş, kazılar için oluşması gereken şeyleri e, hem bakanlığımız nezdinde hem de e, herhangi bir aksaklık olmadan e, yerel desteklerle de e, bir bütün içerisinde sağlayarak bu e, çalışmaları tamamlayacağız, devam ettireceğiz. Her bir çalışma sonrasında da Kahramanmaraş için ayrı ayrı kaynaklar, e, değerler, e, tarihine, kültürüne, e, arkeolojik e, değerlerine, yeraltı zenginliklerine ve bunlarla birlikte, bu zenginlikle birlikte e, dünya kültür mirasına katkı sağlamaktayız.
İnşallah. Evet Sayın Müdürüm, tabii Kahramanmaraş tarih turizminin yanında doğa turizmiyle de ön planda, termal turizmiyle de ön planda. Termal turizmine değerlendirecek olursak Kahramanmaraş'ta hem Ekinözü olsun hem Ilıca olsun hem Göksun'da yeni bulunan bir su var bildiğim kadarıyla acı su.
Evet, Ekinözü içmelerimiz var. Geçmişte de vardı. Göksun'da Büyük Kızılcık e, içmeleri var.
Aha. Bu konuda neler söylemek?
E, şimdi Kahramanmaraş'ta Kablıca noktasında, yani sıcak su noktasında hepimizin bilmiş olduğu Ilıca e, kaplıcamız mevcut. E, kırk küsür derece sıcak su ile ve e, son birkaç yılda e, aslında mevcut olup ancak baraj altında kalmasıyla e, bir ara elden kaçırılan ama sonra son yapılan e, hamlelerle, çalışmalarla sonunda sonucu tekrar suyuna ulaşılan bir e, döngele kaplıcası var ve Ekinözü içmeleri küçük, orta ve büyük olmak üzere üç içmeden mütevellit e, Ekinözü içmelerimiz mevcut ve çok geçmişten, tarihten bu tarafa e, kervan yolu üzerinde dahi çok e, talep gören, değerlendirilen e, bir e, termal kaynak içmece suyu.
E, bunları muhakkak e, değerlendirmek gerekiyor. E, özellikleri yüksek ve nitekim e, sevindiren kısmı e, kırsal turizm kapsamında da aynı zamanda e, şu anda hem Ilıca kaplıcalarında hem Döngele kaplıcalarında e, turizm yatırımcılarımızın, yani e, Kahramanmaraş'ın yatırımcılarının turizme yönelik e, gayretlerini görüyoruz. Bu bir ivme kazandırıyor, daha profesyonelce bir bakış açısı yaklaştırıyor. Dışarıdan e, gelen insanların e, biraz daha Kahramanmaraş'taki bu turizm potansiyeline yönelik e, taleplerini ortaya koyuyor. Bu da e, ekonomik olarak da e, çıtayı biraz daha yukarı çıkarıyor diye düşünüyoruz. E, artacaktır da her geçen gün, gün geçtikçe de bu talep, bu yatırım taleplerinin arttığını görüyoruz. Ve biz e, her yıl üç beş belki de sekiz on e, yatırımın katkı sağlayacağını, işte bu bağlamda e, özellikle Ilıca Kaplıcası, Ekinözü, Ekinözü içmeleri e, bilinen değerlerimizdi. Buna Döngele Kaplıcası eklenince işte Başkonuş ve Yavşan, yukarıda Tekir Vadisi, işte Fırnız e, mesire alanının olduğu alanlar, e, bu taraflara baktığımız zaman yani hem termal e, kaynakların işte sağlık turizmi açısından hem de e, doğa turizmi, yayla turizmi açısından e, ekoturizm değeri de aynı zamanda bu değerlerimiz. Çünkü arada baraj göllerimiz var. Sır Baraj e, Gölü Havzası, Menzelat Baraj Gölü Havzası bu arada bundan e, büyük geniş havzaları olan e, barajlarımız, baraj göllerimiz. Bunlarla birlikte e, bir altyapı çalışması başladı bakanlığımız nezdinde. E, ön inceleme gerçekleşti, yapıldı. Şimdi e, noktalar, olabilecek noktalar belirleme noktasında teknik olarak bir kültür ve turizm koruma ve gelişim bölgesi kapsamına e, almak suretiyle Kahramanmaraş'ı, bu konuda da Sayın Bakanımızın e, talimatları var. E, bakanlığımız merkez birimlerinde çalışmalar devam ediyor. E, ve e, aynı zamanda e, bu bağlamda bir turizm merkezi, işte Kaplıcalar'da turizm merkezi ilan edilebilir şeklinde. E, bu çalışmalarında tabii ki e, hakikaten profesyonel bakmak gerekiyor. E, turizm yatırımcısı da daha büyük yatırımlara bu doğrultuda yöneliyor. Bazı gerçekler var. Bunun da önemli olduğunu düşünüyoruz. İnşallah iki bin on altı yılının en iyi çalışmalardan bir tanesi de bu olacak diye düşünüyorum.
İnşallah müdürüm. Evet, programımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama müdürüm, son zamanlarda, özellikle son yıllarda Kahramanmaraş'ta bir otelcilik atılım var. Otel alanlarında çok yatırım yapıldı. Gelen turist sayısını ağırlayabilecek kapasitede mi Kahramanmaraş konaklama alanında?
Evet, e, Aslında Kahramanmaraş'ın büyük bir şehir olduğunu hepimiz biliyoruz. Onur ve gururla da bununla bahsediyoruz, konuşuyoruz. Büyük bir şehir Kahramanmaraş. Turizmin en önemli iki altyapısının mütemadiyen bilimsel olan kısmı bu aynı zamanda. Ulaşım ve konaklama olduğunu ifade ediyoruz. Konaklamada belediye belgeli tesislerimiz belki çok sayıdaydı. Ama işletme belgeli, turizm işletme belgeli e, tesislerimiz, tesislerimiz, misafirlerimizi ağırlayacağımız otellerimizin sayısı biraz azdı. Bunun bugün otuzu geçtiğini görüyoruz. otuz üç civarında bir işletme belgeli tesisimiz oldu şu ana kadar. iki bin, belki bin küsür oda, iki bin küsür yatak noktasında. E, ama e, on iki kadar da yatırım belgeli şu an devam ediyor. E, ve buna mütemadiyen ilave oluyor. Her yıl e, bir, üç, beş yatırım belgeleri ilave oluyor. Bir taraftan yatırım belgeleri işletmeye geçiyor, tamamlanıp bir taraftan yatırım belgeleri sayısı artıyor. Şimdi aslında az tabii ki. E, hafta sonlarındaki işte o kongre turizmine yönelik ki inşallah e, hemen ondan da ifade etmek istiyorum. Yine Sayın Bakanımızın talimatıyla Kültür ve Kongre Merkezi e, bir projesi var Kahramanmaraş için inşallah. E, önemli olduğunu düşünüyoruz. İşte bu otellerimizin hafta sonu doluluklarını veya boş dolu oranlarını e, kongrelerle, işte kongre e, turizmiyle, fuar turizmiyle, spor turizmiyle e, inşallah tamamlayacağız diye düşünüyorum. Şu anda tabii ki yatırım yapan arkadaşlarımızın e, o yatırımlarına cevap almalarını istiyoruz. E, Kahramanmaraş'ta muhakkak e, turlarda bir gece dahi olsa birinci hamlede konaklama almamız gerekiyor. E, arz talep meselesidir. Onlar da kalitelerini, personel kalitelerini, e, hizmet kalitelerini, işletme kalitelerini sürekli yukarı taşımak için çaba sarf ediyorlar. E, bunu e, işte gözlemliyoruz hep beraber. Yeni açılanlarla birlikte ilk otellerimizin de yenilendiğini görüyoruz. Bunlar bizi mutlu kılıyor. Onların tabii ki biz e, iyi hizmet vererek iyi kazanç elde etmelerini istiyoruz. Sayı artsın. Bunun e, turizm sektöründe biliyorsunuz ki hepimiz biliyoruz, elli dört sektöre istihdam var. Yani turizm sektörü bir kişinin bir yerden bir yere hareket etmesiyle, bir kente varmış olmasıyla elli dört sektörden hizmet aldığını biliyoruz. Bunun, bunun için çok önemli olduğunu düşünüyoruz e, turizm e, gelirlerinin. Şehrimizin kalkınmasına katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Yatırımcılarımız da bunların fizibilitelerini tabii ki yatırıma geçmeden önce e, yer olarak, mekan olarak veya işte istatistik olarak e, belki rakamsal olarak çok değil ama iki bin üçte otuz dokuz binlerde olan sayı iki yüz iki binlere kadar geldi. Yani yüzde beş yüz kadar bir artışı, beş katı kadar bir artışı kırk binden iki yüz bine geldiğini düşünecek olursak oran olarak artıyor ama kafi değil. Çünkü Kahramanmaraş büyük bir şehir. Biz yatak sayısının artması gerektiğini, tesis sayısının artması gerektiğini, bu artışlarla da arz taleple de rekabet de kaliteyi artıracaktır. İnşallah daha çok konaklama alacağımızı düşünüyoruz. Dolayısıyla da bizim oranlarımız o artık yani üç yüz beş yüz bin, bir milyon olsun çıksın yukarı doğru misafir sayımız artsın inşallah.
Evet, hepimizin bildiği gibi müdürüm, Kahramanmaraş Havaalanı tam kapasite çalışmıyor. Havaalanı ileride vardır projesi muhakkak düşünülüyordur. Olduğunda turist sayısını etkileyecek mi gelen giden?
E, kesinlikle. Çünkü, çünkü ulaşım için hepimiz için de hemen iki şeye bakıyoruz. Bir, ne hangi en kısa sürede ve en rahat şekliyle nasıl gideriz, giderize hemen ulaşırıza, e, gideceğimiz yere nasıl ulaşacağımıza bakıyoruz. E, aynı zamanda nasıl rahat konaklayabiliriz? Bu ikisine bakıyoruz. İkisi varsa diğerleri geliyor, muhakkak bir şeyler bulunuyor. İnşallah e, havalimanında e, müjdesini Sayın Bakanımız Çalıştay'da burada bizlerle paylaşmıştı. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur. E, daha güzel günleri hep birlikte görürüz. E, bardağımızın dolu tarafı yuk- yukarı doğru çıkıyor. Muhakkak boş tarafı olacaktır ama e, mücadele, çalışma, gayret de o boş olan kısımlarda doldurmak için e, sürekli inşallah e, seviyeyi yukarı doğru çıkaracağız hep birlikte.
Evet müdürüm, programımızın da sonuna geldik. Ee, verdiğiniz bilgiler gerçekten e, kayda değer bilgiler. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, çok teşekkür ediyorum. Kahramanmaraş'ın e, her zaman olduğu gibi, geçmişten bu tarafı olduğu gibi e, hep e, sevgiyle, saygıyla, birlik ve beraberlik içerisinde hem kentinin hem de ülkesinin kalkınması için her zaman e, var olduğunu biliyoruz. E, bununla da gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. E, ben e, çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah hayırlı ve uğurlu olur tüm çalışmalar.
Biz çok teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm. Çok sağ olun verdiğiniz bilgilerden dolayı. Evet sevgili seyirciler, bu haftaki programımızda Kahramanmaraş İl Kültür ve Turizm Müdürü Sayın Seydihan Küçükdağlı'yı ağırladık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Evet sevgili seyirciler. E, efendim e, geçiyoruz. Tabii e, plata.